Merhaba arkadaşlar. iPhone programlama derslerimiz bir taraftan devam ederken diğer bir taraftan da Android programlama derslerine başlıyoruz. Android'de arkadaşlar aynı iOS gibi bir işletim sistemi, mobil işletim sistemi diyebiliriz. iOS'a rakip bir işletim sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen açık kaynak kodlu bir işletim sistemi olduğundan geliştirilmesi oldukça hızlı. Son dönemde giderek popülerleşiyor Android. Apple sadece iPod, iPad ve iPhone'lar için iOS'u kullanırken açık kaynak kodlu olduğu için Android birçok akıllı telefon firması tarafından tercih ediliyor şu anda. Ve bu telefonların da gerçekten iPhone'lara taş çıkartır özellikle olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten çok kaliteli telefonlar ve Android'le de birleştiğinde oldukça güzel ürünler çıkıyor ortaya. Android aynı zamanda iOS'ta bulunan App Store türünde Android Market'i bulunduruyor. Android Market üzerinden yüzlerce uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. Hatta yüz binlerce uygulama diyebiliriz. Uygulamaların sayısı giderek artıyor çünkü çok daha kolay bu işletim sistemini yazılım geliştirmek. Çünkü Windows üzerinde veya herhangi bir platform üzerinde uygulama geliştirebiliyorsunuz. Mac bilgisayar gerekiyordu biliyorsunuz iOS için uygulama geliştirmek için. Oldukça sıkıntı yaratıyor Apple bu konuda, ancak Android yani açıkçası işletim sisteminden ayrı diyebiliriz. Yani hiçbir çalışmadığı bir işletim sistemi yok diyebiliriz şu anda. Bu nedenle oldukça popüler ve şu anda da popülerleşmeye devam ediyor. En son 3.1 sürümü yayınlandı ancak şu anda 2.1 ve 2.2'nin yaygın olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu dersimizde arkadaşlar Android SDK ve gerekli diğer tüm ekipmanları bilgisayarımıza kuracağız. En azından iOS kadar uğraşmayacağımıza emin olabilirsiniz. Çünkü Windows üzerinde kurulum oldukça basit olacak. Sadece indirmemiz gereken birkaç dosya var. Bunları indireceğiz. Boyutları da yüksek değil zaten. Ve kurulumu kolayca yapacağız. Android'de program geliştirebilmek için Java yazılım dilini kullanacağız. Ve Java yazılım dilinde program geliştirebilmek için de Eclipse IDE'sini kullanacağız arkadaşlar. Burada Eclipse Org'da download kısmına girerek burada bilgisayarımıza gerekli dosyayı indireceğiz. 32 bit veya 64 bit'e göre değişiyor. Bunu bilgisayarınıza girip sistem özelliklerini öğrenebilirsiniz. 64 bit işletim sistemi olduğu için 64 biti indireceğim ben. Burada ben kurulumu daha önce yaptığım için şu anda dosya indirmeyeceğim, ancak tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir paket dosya iniyor. Bu paket dosyayı arkadaşlar açıp içinden çıkan Eclipse klasörünü program dosyalarına atabilirsiniz veya program files'a atabilirsiniz. Buradan da kısa yolu sağ tıklayıp gönder diyerek masa üstünde kısa yolu oluşturarak Eclipse'i kurmuş olacaksınız. Yani bir install paketi, yükleme paketi bulunmuyor. Bu şekilde Eclipse'in kurulumunu yapıyoruz. Oldukça basit. Eclipse'in kurulumundan sonra Eclipse'i çalıştırabilmek için bilgisayarımızda Java olması gerekiyor. Aynı zamanda Android SDK çalıştırabilmek için de Java Development Kit JDK'nın bulunması gerekiyor. Buradan JDK'yı bilgisayarımıza indireceğiz. Evet, burada lisans anlaşmasını kullanıp onaylayıp buradan ilgili sürümü bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bunun kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunun kurulumunda da herhangi bir özel bir ayrıntı bulunmuyor. O yüzden kurulumunu kolayca yapabileceğinizden eminim. Ardından Android SDK bilgisayarımıza indiriyoruz. Android SDK için de gördüğünüz gibi burada developer.android.com'da SDK kısmında download kısmında arkadaşlar buradan bu kurulum dosyasını indirip kurulumu yapabilirsiniz. Bu kurulum da oldukça basit ve çok kısa sürüyor zaten. Ve bütün dosyaları indirdikten sonra arkadaşlar şimdi şunu yapmamız gerekiyor. Eclipse. Önce Eclipse'i bir açalım. Eclipse'deki bir çalışma ortamını görelim. Daha doğrusu şu anda burada yapmamız gereken bir ayar yok. SDK Manager'ı açıyoruz arkadaşlar öncelikle. Çünkü şu anda SDK henüz yüklenmiş değil. Android SDK Manager'ı açtığınız zaman böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Eğer burada herhangi bir ilerleme olmuyorsa arkadaşlar, şurada eğer bir close butonu görüyorsanız close butonuna basarak öncelikle burada bir devam etmeniz gerekiyor.
Burada cancel diyelim. Burada arkadaşlar settings kısmında force bu satırda bir işaretleme yapmamız gerekiyor öncelikle. Ardından update all veya refresh'e tıklayarak, daha doğrusu available packages kısmında refresh'e tıklayarak burayı bir güncellemeniz gerekiyor. Çünkü burada paketlere ulaşamıyor olabilirsiniz. Buradaki güncellemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Hangi paketi indireceksiniz? Şu anda gördüğünüz gibi birçok sürüm var ve sizin uygulama geliştireceğiniz sürümü buradan seçip bilgisayarınıza bunu kurmanız gerekiyor. Birden fazla sürüm seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve eğer elinizde Android cihaz varsa bunun hangi sürüm olduğunu bilmeniz gerekiyor. Örneğin 3.1 sürümünde bir program geliştirip bunu 2.1 sürümündeki bir cihazda çalıştıramazsınız. Bu sebeple benim elimde örneğin 2.1 kullanan bir cihaz var. Ben bunu indirdim. 2.2 indirdim. Bunu işaretleyip Install Selected'a tıklayarak yükleme yapıyorsunuz. Ancak burada eğer yüklemeyi yapamazsanız, eğer direkt kuruldu şeklinde bir alan gelirse, bakalım şu anda o gelecek mi? Şu anda gördüğünüz gibi done nothing was installed derse burada settings kısmından burayı öncelikle kaldırmanız gerekiyor. Ardından gördüğünüz gibi indirecektir. Şu anda bende zaten yüklü olduğu için indirmiyor. Burada gördüğünüz gibi kurulup kurulmadığını kontrol edebilirsiniz. Burada bunları görmeniz gerekiyor. Örneğin 2.1 ve 2.2 yükledim ben. Aynı zamanda bu Revision 5'i yükledim. İyi ki zaten kurulu geliyor. Bunların burada kurulu olduğunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir sorun varsa tekrar belirttiğim şekilde kurmanız gerekiyor. Kuruldu demesine rağmen kurulmamış olabilir. O yüzden buradan kontrol edin mutlaka. Eğer ki herhangi bir sıkıntı çekerseniz burada tabii ki forumlarımızda bunu bize iletebilirsiniz. Ardından burada yeni bir cihaz kurulumu yapacağız. Burada iOS'ta bildiğiniz gibi iPhone Simulator vardı. Burada istediğimiz kadar simülatör yaratabiliyoruz. İstediğimiz kadar telefon yaratabiliyoruz. Burada örneğin 2.1 sürüm için ayrı bir telefon oluşturdum ben. 2.2 için ayrı bir sürüm oluşturmamız gerekebilir. Burada mesela Android 2 diyelim. Burada 2.2 seçiyorum ben. 2.2 için bir cihaz üreteceğim. Buradaki ayarları fazla dokunmanız gerek yok. Create'e basarak Android 2 cihazımızı oluşturduk örneğin. Bu 2.1 işletim sistemi bulunduran bir cihaz. Bu 2.2 işletim sistemi bulunduran bir cihaz.
Buradan itibaren arkadaşlar kurulum bitti sayılır. Yapmamız gereken bir şey var. Eclipse'i çalıştırdıktan sonra Windows kısmında Preferences kısmında Android üzerine tıklayarak bu kısım size boş olacaktır arkadaşlar. Burada Android SDK yüklü olduğu dizini seçmeniz gerekiyor. Nereye yüklediyseniz bu Windows 7'de program dosyaları Android, Android SDK kısmını seçip tamama basıyorsunuz. Apply'a bastığınızda burada görünmesi lazım bu sürümlerin. Buradaki işiniz bittikten sonra OK'ye basıyorsunuz. Burada yapmamız gereken tek bir şey kaldı. AVD plugin'i Eclipse için yüklememiz gerekiyor. Son bir yükleme. Burada Install New Software'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada ADT plugin'ini yükleyeceğiz. Öncelikle bu kısma tıklayarak gördüğünüz gibi ADT plugin for Eclipse. Burada bu adresi kopyalıyorsunuz ve bu kısma yapıştırıyorsunuz. Buna herhangi bir isim verebilirsiniz. Şu anda sunucuyla iletişim kuruyor. Bu internet hızınıza göre veya sunucunun hızına göre belli bir süre alabilir. Bu kısım göründükten sonra işaretliyorsunuz ve Next'e basarak devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada şu anda sıkıntı neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Yüklemeye devam edemiyorsunuz. Eğer böyle bir sorun oluşuyorsa arkadaşlar bunu HTTP olarak değiştirip tekrar bir deneyelim bakalım. Evet, zaten şu anda ben daha önceden bunu yüklemiş olduğum için bu hatayı görüyormuşum. Siz daha önceden yüklemediğiniz için zaten bu hatayla karşılaşmayacaksınızdır. Buradan ileriye basarak, ileriye basarak bu kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Zaten kurulum oldukça kısa sürüyor arkadaşlar. Bu kurulum bittikten sonra nihayet Android'i ve Android SDK'yi, Eclipse'i bilgisayarımıza kurduk ve artık Android üzerinde Android işletim sistemi için program geliştirmeye hazırız demektir. İşlemleri tam anlamıyla yaptıysak.
Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlamadefteri.com'da bizlere iletebilirsiniz. Gerek forumdan gerek iletişim bölümünden. Bir başka derste görüşmek